Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün günlerden vadi. Vadi dediğim vadi ödüllerini toplayacağız. Domuzlu bıyığımızda oynayacağız. Bir saniye. Şöyle bir geçiş yapayım oraya da en başa atsın bizi. Tüm hesaplarımın hepsini bu sefer yanlış hatırlamıyorsam tamamladım diyebiliriz. Bu arada eşoğlu eşek <laughs> bizi başa atmadı. Niye? Burayı başa atması lazım. Her neyse, bugün günlerden vadi. Videoya geçmeden videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Şimdi bütün hediyelerimizi toplayacağız. En son bıyıklı domuzu oynayacağız. Onu da söyleyeyim. Güzel hediyeler inşallah çıkar. Bakacağız. Hadi bismillah. Artı 5 ahşap leva hiç işime yaramaz. Tabi bu videoyu da ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Bunu bugün çekme sebebim yarın bitiyor çünkü. Bu hediyeleri bugün toplamazsam yarın elmas aldığımız zaman bu hediyeleri alamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Çünkü ben bir defa öyle yaptım. Hepsi çöp oldu maalesef. Ağzına tükürdüğüm bizi yaktı. İyi, bu parayı verdiği güzel oldu. Niye derseniz bu arada düzen yapıyorum buna. Huzur 3'ten huzur 6'ya kadar hepsini aynı yapmayı planlıyorum. Onu da söylemekle başlayayım. Başlayayım değil, onu da söyleyeyim. <laughs> Şunda eşek herif vermedi bize bu arada. Neyse. Haydi hero hero. <laughs> Şimdi çikolatayla şu bal mumu işimize yarar. Diğerleri yaramaz. Hadi bakalım. Şimdi ortaya basasım geliyor. Alttan. Tamam. Bir tane kaldı. Sağ üst köşeye mi bassam sol alt köşeye mi? Vallahi ah, tamam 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 tamam. Sağ üst köşeye değil, sağ alt köşeye bastım. Sol alt köşe dedim. Kafanız karışmasın. <laughs> Lan nereye attın, ne verdiğini de göremedim bu arada. Oh. Şunlar için değer mi on elmas ya? Bence değer. Bence değer. Bence değer. Vallahi bonusu bitir ve kaç. Tamam. Şimdi ben ekran görüntüsü alayım, sonra unuturum. Güzel. İlk <laughs> bıyıklı domuzumuzdan 10 elmasımız gitmesine rağmen idare eder. <laughs> Aslında değmezdi oynamaya da neyse. Yalnız ne olduğunu yine göremedim. İkincisinde Jortingen. <laughs> Devam ettirmeyeceğim tabii ki de. Bu arada bu niye hala orada tikli o bastığım yer? Bu arada dediğim gibi hepsini full yaptım bu sefer. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bazılarını kaçırmama rağmen hepsi fullendi. Onu da söyleyeyim. Yine kaçırdım burada ne olduğunu konuşurken.
Allah çarpsın şu ortaya basacaktım ya. Allah çarpsın bu beni <laughs> sinir ediyor bu oyun. Neyse. Bu bittiğine göre şimdi bakayım. Bu arada burası böyle darman durman. Merak etmeyin. Buraya çok güzel bir düzen yapıyorum. Keşke onu video çekseydim ama çekmedim. Aslında baştan yapıp çekip atsam çok da güzel olabilir. Ama çok uzun sürebilir onun videosu. Editlemesi beni yorma ihtimali yüksek. O yüzden şimdilik dursun. Şimdi buradan başlayalım. Oğlum bunu başa atmıştı. Niye böyle yapıyor bugün? Anlamadım. Şuradan bana bir Tom amca yok mu vermen? 4 cuvata. Çok güzel. <laughs> Vallahi Fikret abi ava giderken avlandık. Bu arada derbi videosunu attım. Ona yorum yaptı. Onu da söyleyeyim. Onu izleyenler <laughs> az çok tahmin edebilir. Veya yazdığını anlayabilir diyebilirim. Her neyse. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Fikret abiye <laughs> birazcık Tonga'ya düşürmeye çalıştım da olmadı. Acaba o ne verdi? Ona bakacağım şimdi hemen. Şuradan güzel hediye verseydin de biz de rahatlasaydık be ya. Bunda 90 elmas var. Bıyıklı domuzlar gitse de bir iki tur oynarız. Onu da söyleyeyim. Şimdi şuraya bir gelelim. Seni verdiğini sanmıyorum. Şurada en sona gitmem lazım. Tamam, bunu vermiş. 6 saatlik TP. Güzel mi? Değil. Şimdi Herro Benro. Hadi bismillah. Bir tane bomba var. İlkinde tabi bilmeyenler için. Of. Of. Evet. Evet. Şimdi ortaya mı bassak sola mı? O piti piti karamela sepeti. Ağzına tüküreyim. Yani ağzına tüküreyim. Devam edeceğim hadi. 5 elması kıydım. Kıydım. Yemin ediyorum var ya, hep böyle olur zaten ben. Bu arada yine bakmadım diyecektim. Neyse bu kalsın. <laughs> Cortladık, zortladık. Evet, şimdi geldim tekrar. Mesaj geldi de ona bakmak zorundaydım. Şimdi ben o şeyi gördüm de inşallah orada değilsindir. Yine yandık. Yine yandık. Hadi oynayalım bakalım. 10 elmasımız gitsin. Çünkü şu lollipop işimize yarar.
Lan Allah senin belanı vermesin ya. Üf. Ağzına tüküreyim. Bu hesap zortladı bu arada. Onu da söylemekle <laughs> devam edelim. Tamam, şu 4 tane şey aldık mı gerisi kolay. Helalsin. Ortaya bastım. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Devam edeceğim. Niye? <laughs> Bir dahaki tur belki oynama şansımız olabilir de. Burada da güzel şey yok ki diye. <coughs> Tamam, verme oraları. Var ya bu sefer hepsi üstte gibime geliyor ha. Yemin ediyorum hepsi şu en üst sıradaymış gibime geliyor da. Huhu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu bıyıklı domuzu kandıracağız şimdi. Oğlum buradakiler de çok ya. Üf. 2. Senin Allah belanı vermesin ya. <laughs> 30 elmas şimdi buna verilir mi? Allah için bana bir söyleyin. <coughs> Üf, bu hesap zortladı. Her neyse. Bu 4 müydü 5 miydi artık bilmiyorum. Tamam, ben hemen bir saniyeye tekrar geliyorum. Tamam, tekrar geldim. Şimdi bu da huzur 4 hesabı bu arada. Bunun inşallah güzel hediyeler verir. Bu arada grup siparişi varmış burada, onu yapmamışım. Ama yapmaya <laughs> gerek yok. Niye derseniz çünkü. Oo. Niye dersiniz? Çünkü hepsi full yani, yaptım yukarıya. Güzel. Güzel hediye verdin. Teşekkürler. Şunu bir gitsin. Şunu da ekran görüntüsü aldığımız iyi. Bu arada 2 tane geldi ondan, 72 saatlik. Çok da mükemmel oldun. Efsane oldun diyebiliriz. Hediye çekine ihtiyacım yok ama sağ olasın. Şimdi 1400 verdin. Şuradan ton vermesi lazım ama buranın da hediyelerini düşürttüler. Aa, bir tane daha verdi. Bu da 72 saatlik olabilir. Belli olmaz onun işi. Tamam mı? Şuna da bakayım. Tamam. Şimdi ilk bıyıklı, boyuklu ne hep bıyıklı diyeceğimi boyuklu deyip duruyorum. Zor. Buradaki elmaslar çok. O yüzden buradaki elmaslara kıyabiliriz belki. Kıyalım bir tane. <laughs> Açma ağzımızı açtık ya. Tamam, ilkini aldık. Bir tane puzzle var, güzel. O puzzle'ı buldum mu direkt Ben ağzına tüküreyim hemen. Ben yine geliyorum bir saniye. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar geldim çünkü bizim misafirimiz var. O yüzden siz söyleyin. Onlara yol tarifi verdim. Geldim, konuşamadım yine her zaman olduğu gibi. Her neyse. Hızlı bir şekilde şunları yapayım, videonun sonuna geleyim. Çünkü misafirlerimiz geliyor, o yüzden birazcık hızlı olmamız lazım. Bu arada daha demin zortladık, onun farkındayım. La ilahe illallah. <laughs> Bugün şansımız yaver gitmiyor. Daha doğrusu 20 elmasımız gitti şimdiden. Tamam mı? Şimdi seni bir sonraki turdayım, bakalım ne var. Bunu oynamayacağım. Çünkü güzel şey yok. Bir genişletme için bence değmez. Bence değer. <laughs> Sen mi kandıracaksın oğlum hep bizi? Şimdi buradan 2 tane 3 tane aldım mı var ya, benim için çok da mükemmel olur. Allah belanı vermesin. Sanki hissediyor oraya basacağım ya. Of. <laughs> Sinirlendim. Neyse. Bir tane daha olması lazım değil mi? Evet. Umarım sen bize güzel şeyler verirsin. Şu bombayı hallettik mi gerisi kolay. 20 elmasımız çöp oldu. Hayırlı olsun. Yine hayırlı olsun. Yine gitti. Ama bunu da oynayacağım. Çünkü şu çikolatayı alayım. Ana hesabımıza aktarırız. Sonra da bonusu bitireceğim. Tamam. Çünkü bu bıyıklı domuz bizim içimizden geçti bugün. Her neyse. He, bu arada ona bakalım. Bir saniye. Huzur 4 ne mi o? He. 72'şer saatlik. 2 tane dede. Ve ulan git git de bitmiyor ha. Hadi lan. Aa, bir tane de şey vermiş. Ha, 3 tane tamam. Bir tane de ekstradan bunu vermiş. Bu dursun, bunu ben bir şey gelince değiştiririm. 48 saatlik vermiş bu arada. 48 saatlik. Bazen videolarda dinliyorum da izlerken, edit yaparken şey oluyor böyle, anlaşılmıyor sesim. Oh, burada hiçbir şey yapamayacağız. Aa bak, bunu başa atmış, gördünüz mü? O yüzden. Onları niye atmadı dedim, bilmiyorum. İnşallah burada güzel hediyeler verirsin. Gördüngen yapma bizi. Aa, bunları kim açtı oğlum? Ben açmadım ki. Ha, ben açtım şimdi. <laughs> Başa sarıyor ya bunda, kafam karıştı. Her neyse, hızlı bir şekilde şunları toplayayım çünkü dediğim gibi misafir geliyor. İşte budur. <laughs> Efsanesin sen oyun. Ama bu hesabımıza yarar mı? Bundan tamam, yarar yarar. Çünkü hepsini ben kullanıyorum zaten. Güzel güzel. Baya sevindim şu an. <laughs> Şunu da aç. Tamam. Size hızlı bir şekilde o tomları göstereyim. Sen bir defol.
25 saatlik, yani 2 tane 50 saatlik tom verdi. Çok da çiçek oldu bu. Şu an keyfim yerine geldi. Güzel. Bıyıklı domuz oynayacağız. Dediğim gibi hızlı hızlı oynayacağım. Misafirlerim geliyor. Çünkü videoyu yarım bırakmak istemiyorum dedim. Ağzına tüküreyim. İki çöp. Şuraya basacağız. Sağ altta çıkan yere hep basın arkadaşlar. Senin gibi <laughs> ben bıyık. Olsun olsun. Üzülmüyorum. Niye? İki tane 25 saatlik tom vermesi benim moralimi yerine getirdi diyebiliriz. Umarım bu çikolatayı alır kaçarım. İşte acele işe şeytan karışır diye bir laf vardır. Acele edersek olacağı budur. <laughs> Yapacak bir şey yok. Misafirim gelecek ya. Ondan. Şimdi hızlı bir şekilde, seri bir şekilde şunları toplayayım. Yine zil çaldı. İnşallah bu videoyu bitiririm. Ben geleceğim hemen. Evet, tekrar geldim. Şimdi bununkileri de yapalım, hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Misafirlerim var. Şimdi bakalım. Oo, 5 bal mumu. Levele göre daha güzel hediyeler veriyor ya. Oo, platin. La ilahe illallah. Hepsini alayım ben. <laughs> Sen misin büyük? Ben miyim büyük? Bıyık. Puzzle'ı alsam kaçarım. Puzzle'ı alsam kaçarım. Hadi. Tırsarak basıyorum. Vallahi kaç. Vallahi kaç. Şu üçlüye basayım mı direkt? En alttaki bombaların verdiği yere basayım. Bonusu bit. <laughs> Hep o bizi kandırmasın değil mi? Şunları alıyorum ekran görüntüsü yapmak için. Bu arada bunların hediyelerin hepsini topladık mı? Toplamamışız. Hayırlı olsun. Şunları alayım. Arkadan sesler gelse de kusura bakmayın diyorum. Misafirlerim var, tekrar belirteyim. Bayağı keseceğim biçeceğim bu videoyu. Sağlık olsun. Şimdi şunları da alalım. Şimdi. <laughs> Şimdi. Civata olsun. Biz huzur işte alacağımız en büyük hediyeyi aldık. İnşallah ana hesabımıza da verir. En büyük zaten ona kasılıyoruz. Şimdi bakalım. Orayı tiklemişiz. Bir 5 elmas yedik ama olsun. Yine bal mumu. Dediğim gibi levele göre bunların şeyi değişiyor. Onu da söyleyeyim. Tamam, kaç. <laughs> Levelin yüksekse hediyeler de ona göre veriyor. Şimdi iki puzzle var burada gördüm. Benim gözlerimde bu arada katarak var, görmüyorum görmüyorum diyorum ya. Onu da belirteyim. İnşallah buraya kadar izler duyarsınız. Tamam. Tamam. Basmayacağım. Bitireceğim. Bence alabileceğimiz en güzel hediyeleri aldık. Fazlasıyla. Evet, <laughs> yine kesmek zorundayım. Şimdi bakalım. Karıştırıyorum bu arada. <laughs> Dikkatim dağılınca bu sefer bıyıklı domuz bizi yatırdı ama oynamayacağım. Alabileceğimiz en güzel hediyeleri aldık zaten. Tamam. Şimdi ana hesabımızı da alalım. Sonra da videoyu artık bitireyim. İnşallah bize tom verirsin. Burada yok. Cıvataları buna aktarırız. Bu işimize yaramaz, çöp. Bir maden yerine iki maden çıkartıyor ya, bir tane de ekstra olarak veriyor onu kullanırsanız. Zaten herkes biliyordur bu oyunu oynayanların hepsi. Bilmiyorsanız da söylemiş olduğum. Hadi bakalım, büyük torbayı açıyoruz. Evlatlarımdan verdi bana, güzel. <laughs> Fikret abi. Bunu zortladık. Hiç güzel hediye vermedin. Başa sardıysan bir tane sanki kutu bıraktım gibime geldi. 5 çikolata. Onu ver. 56. Tamam, bunu bir tur oynarız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dediğim gibi arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Misafirlerim var. Tekrar belirteyim. <laughs> Şu ikisini yine bas. Tamam mı? Kalas da güzel. Kaç. Kaç. Kaç oğlum kaç. Oo, bak gördünüz mü, genişletmesi. Puzzle yerine genişletmesi de veriyor burada da. Abi ne yaptım ya? 30 elmas istiyor ya. Of. Çok güzel şeyler almıştım aslında. Ağzına tüküreyim. Bir tane oradasın. Tamam mı? O zaman ne yapacağız biliyor musun? Basıyorum. Üst mü alt mı, üst mü alt mı? Devam. <laughs> Kaçmak daha güzel.
Ulan daha demin ne güzel almıştım da. Neyse. Bunu da oynadık mı biter. Bundan bir şey kazanamadık galiba. Yok, kazandık mı? Kazanamadık, kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Burası zorladı bizi. <laughs> Bir tane kalmış mı? Bakayım, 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 bakayım. Kalmamış. Burada zaten bir hafta sonra biter. Yarın da elmasları toplarım. Yani bir hafta sonra tekrar gelir, öyle söyleyeyim. Size tavsiyem şurada da elmasları alın. Nereden alıyorduk lan? Şurada. Heh. Burada önce elmasınızı alın. Küçük levelliler. Makine yuvalarınızı açarsınız. Büyük levelliler de şu güçlendirici paketini alsın derim. Tamam mı? Yarın ben bunları toplarım, elmasları. 180 elmasımız olur toplam hepsine. Onunla da makine gözlerini açıyorum veya derbide derbi görevlerini yapıp ekstra görev alırsak derbi görevlerine kullanıyorum. Videoyu uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.